Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli takipçilerimize, izleyicilerimizle birlikte Android T V'de Bluetooth özelliği nasıl açılır, Bluetooth özelliğini aktif etme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Android T V menüsüne gidin ve en alttaki kablolu ve kablosuz ağları seçin. Android T V menüsündeki kablo ve kablosuz ağları seçin. Ardından Bluetooth açın ve Bluetooth cihazı arayı seçin. İstediğiniz cihazı bu şekilde Bluetooth'la Android televizyona bağlayabilirsiniz. Bluetooth açtıktan sonra Bluetooth'a istediğiniz cihazı bağlayabilirsiniz. Bluetooth özelliği sayesinde Android televizyonda, e, Android televizyonlar çok sık yaygın kullanılan televizyon türüdür. Bluetooth'u da bu şekilde aktif hale getirebilirsiniz. Bu videomuzda Android T V'de Bluetooth nasıl açılır? Bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.